Artık nasıl olsa her şeyi biliyorsunuz. İlk bebeğimi benden ölüm ayırdı. Ne çektiğimi bir ben biliyorum, bir de Allah biliyor. Artık bundan daha fazlasını kaldıramam ben.
Tamam anne, özür diledim ya işte.
Özür dilemek yetmiyor Ada. Saatlerce neredeydin anlatacaksın bana.
Ya söyledim ya, dayanamadım işte burada olmaya. İstanbul'a gidecektim.
Nereye İstanbul'a gidiyorsun? Cebinde beş kuruş para yoktu. Nereden buldun otobüs parasını?
Ya arkadaşımın arkadaşı vardı. Yeter artık ya, daha fazla soru sormayın, tamam mı?
Tamam anne, sonra konuşursunuz.
Selam.
Merhaba.
Evde yemek hazır. Buyurun birlikte yiyelim.
Size de zahmet verdik.
Estağfurullah, ne zahmeti. Ben de yalnız yemekten kurtulmuş olurum. Buyurun lütfen.
Anne ben oraya gitmem.
Birazcık dinleniriz. Hem belki mum falan alırız. Hadi. Ada kızım biraz ye bari.
Yiyemeyeceğim. Midem bulandı.
Çok güzel olmuş ama. Sevim teyze bile böylesini yapamazdı.
İstanbul'daki yardımcımızdı.
Hmm.
E korktun tabii, miden de bulanır, başın da ağrır.
Ada belki bana düşmez ama bir sorun, bir sıkıntı varsa...
Evet, size hiç düşmez.
Biz bayağı yorulduk. Biz müsaadenizle kalkalım. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Teklifim hala geçerli. Burada size yatak açabilirim. Orada perişan olursunuz.
Yok, gerçekten çok teşekkür ederiz. Ama aydınlatma için mum ya da fener varsa ödünç alabiliriz.
Peki. Hı hı.
Hadi Rüzgar'cığım. Ada kızım şurada bir yatak olacak. Onu şuraya serelim mi?
Ben hallederim anne, sen geç.
Ben gidiyorum. Bir şeye ihtiyacınız olursa...
Tamam, çok teşekkür ederiz.
İyi geceler.
Kızlar, şununla da camı kapatalım.
Şu halimize bak anne. Rüyanda görsen inanır mıydın?
Anne sen uğraşma, kolun ağrıyacak. Hem burayı ne kadar temizleyebilirsin ki? Baş edemezsin.
Maya yapmak zorundayım. En azından Rüzgar için.
Evet, kim ballı krep istiyor?
Ben istiyorum lütfen.
Ne oldu Maya?
Şu hale bak anne. Çarşaf yok, bir şey yok. Şu pis yerlerin üstüne yatmak zorundayız. Günlerdir banyo bile yapamıyoruz. Halimizi düşündükçe deli oluyorum.
Kim o?
Fırat ben. Bari şunları alın.
Teşekkür ederiz Fırat abi.
Rica ederim.
Hakkınızı nasıl öderim bilmiyorum.
Ne hakkı canım? Komşuyuz şurada. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi hemen serelim anne şunları.
Dur yardım et. İlk önce kuyudan su çekelim. Şu su leş gibi oldu. Bu Fırat Bey bir fener vermişti. Nerede o? Gel, buradaymış.
Anne!
Koş içeri! Ah, sıcak oldu burası. Hadi bakalım ayakkabılarını da çıkaralım. Hadi hadi bakalım. Hadi kızım sen de yat.
Anne benim tuvalete gitmem lazım.
Bahçede yerini biliyorsun.
Oraya gideceğimi düşünmüyorsun herhalde değil mi?
Salonun ortasına yapmayı düşünmüyorsan bahçeye gideceksin. Başka tuvalet yok.
Ya anne nasıl gideyim ben oraya? Dışarısı çok karanlık.
Hadi gel.
Ya sabah uyansam da bütün bunlar bir kabus olsa hale bak.
Hadi adacığım konuşma. Buz gibi dışarısı zaten.
Beni yalnız bırakma tamam mı? Konuş benimle.
Tamam.
Burada hava ne kadar güzel, tertemiz. Uzun zamandır bu kadar yıldızı bir arada görmemiştim.
Dalga mı geçiyorsun anne ya?
Yo, hayır. Eğer başımıza bunlar gelmeseydi, tatile gelmiş olsaydık bence sen de severdin burayı.
Mersi, ben almayayım.
Maya!
Anne dur, gitme, beni yalnız bırakma. Anne!
Maya!
Anne öldür onu.
Ya neyi öldürüyoruz Maya ya?
Neden yalnız bıraktın beni? Nasıl korktum biliyor musun?
Biz de burada korktuk herhalde.
Neden bağırdın sen? Ne oldu?
Annem çok iğrenç bir böcek yakaladı.
Nasıl yani? Nerede?
İşte şurada iğrenç kocaman bir şey.
Tamam çocuklar, yok artık. Oradan bir yerden çıkmıştır. Hadi yatın artık.
Anne nasıl yatalım ya? Ya kapının altından geri girerse?
Tamam yok bir şey diyorum. Yatın hadi. Kalk. İyi geceler.
Aman ne iyi gece, ne iyi gece.